Selam. Daha önceden güçlü kadınları anlatan dizi önerilerinde bulunduğum bir video çekmiştim ve video çok sevilmişti. Bir yandan ben de güçlü kadın hikayelerinden daha fazla etkileniyorum ve daha çok seviyorum. O yüzden şimdi de güçlü kadınları anlatan üç kitap önerisiyle gelmek istedim. Öncelikle bahsedeceğim kitap henüz yeni çıktı ve kimse tarafından bilinmediğine az çok emin gibiyim. Etkisi üzerimde çok taze, o yüzden hemen göstermek istiyorum. Maaza Mengiste'den Gölge Kral. Yazarın adını farklı okumuş olabilirim. Etiyopyalı bir yazar ve çok aşina olduğum bir kültür değil. Aslında bu kitapla beraber biraz aşina oldum diyebilirim. Çünkü kitapta Etiyopya'nın tarihinden kesitler var ve kültüre biraz daha aşina olmuş oluyorsunuz ama yine de çok iyi bildiğim bir kültür değil. Dolayısıyla hem kitaptaki karakterlerin adını hem yazarın adını farklı telaffuz ediyor olabilirim. Bunun için üzgünüm. Kitap İtalya'nın bin dokuz yüz otuz beşte Etiyopya'yı işgali sırasında geçiyor ve oradaki bir hikayeyi anlatıyor bize. Kitabın ana karakteri Hirut ailesini kaybetmiş ve zaten oldukça zorlu bir mücadele içerisinde. Fakat bu mücadelenin üstüne savaşın da eklenmesiyle birlikte Hirut'un yalnızca kendi hayatı için değil artık ülkesi için de bir şey yapan, mücadele veren bir kadın oluşunu okuyoruz. Kitapta aslında en yoğun gördüğümüz şey savaş döneminde Etiyopyalı kadınların verdikleri mücadele. Gerek fiziksel gerek ruhsal olarak inanılmaz bir mücadele veriyorlar ve savaşa fiziksel açıdan yaptıkları katkı da inanılmaz. Ben kitabı okurken hep şöyle hissettim. Yıllarca çok farklı belgeseller izledik. Afrika'daki farklı ülkelerde değişik kültürleri gördük ve ben bütün bu kültürlere dair bir şeyler izlerken, bir şeyler öğrenirken hep oranın kadınları bana hem fiziksel olarak hem de ruhsal olarak çok başka bir güce sahiplermiş gibi geldiler. Belki de Türkiye'ye çok alışık olduğumuz bir yer, Avrupa'ya çok hakimiz, Amerika'yı artık biliyoruz. Yani sürekli izlediğimiz bütün diziler, okuduğumuz bütün kitaplar bu ülkeler çevresinde dönüyor ve aslında çok yakın hissediyoruz artık bu kültürleri kendimize ama Afrika kadını dendiği zaman bende çok daha mistik, çok daha kuvvetli, farklı bir algı oluşuyordu ve bu kitapla beraber o algı gerçekten benim için pekişti ve inanılmaz etkilendim. Çünkü kitabın içinde savaşın bütün detaylarını görüyorsunuz ve o İtalyan işgaline karşı Etiyopyalı kadınların bir araya gelip verdikleri mücadele muazzam. Burada zaten hem yazarın dilini hem de çevirmenin dilini tebrik etmek istiyorum. Yani inanılmaz bir çeviriydi. Çok fazla yerin altını çizdim. Çok fazla yerde etkilendim ve o kadınların gücüne dair beni çok etkileyen bir kısım var. Onu okumak istiyorum. Kitapta da belli başlı yerlerde aslında tekrar ediyor ve insanın iyice içine işliyor. Yani okuyucu olarak beni gerçekten çok etkilediğini söylemek istiyorum. Şimdi okuyacağım bu kısımda kadınlar savaş esnasında toplanıyor ve ne yapabileceklerini konuşuyorlar. Karakterlerden biri Aster de sesli bir şekilde şunu söylüyor. Bugün sadece bir eş, bir kız kardeş ya da bir anne gibi davranacağımız bir gün değil. Biz bundan daha fazlasıyız. Söylediği bu son sözler sonraları bir marş gibi söylenecek. Müzisyenler yaylarını güzel masinko üzerinde gezdirirken bir nakarat gibi tekrar edilecekti. Biz bundan daha fazlasıyız. Bu sözler beni çok etkiledi. Adeta bir film izliyormuşum da böyle o sesleri duymuşum gibi tüylerim diken diken oldu ve tekrar tekrar bu cümlenin kullanıldığı, biz bundan daha Fazlasıyız dedikleri yerlerde her seferinde çok etkilendim. Kitap boyunca kadınların verdikleri mücadele zaten mükemmel anlatılmış. Savaşa yaptıkları katkı, iç hesaplaşmaları, kendi içlerinde ayrışmaları ve yaşanan beklenmedik olaylar zaten oldukça etkileyici ama biz bundan daha fazlasıyız cümlesi kadar vurucu ve aslında kitabın da bütün konseptini anlatan bir cümle ben düşünemiyorum. Beni inanılmaz etkiledi. Savaşta kadının yerinin yanı sıra Etiyopya'daki savaşa dair bu kadar gerçekçi ve aslında tarihi zemini de sağlam bir hikaye okumak beni çok etkiledi. Çünkü savaşlar aslında bir ülkede kültürün oluştuğu, geliştiği ve bir yandan da kendini pekiştirdiği olaylar. Dolayısıyla bu savaşları böyle içten okumak, içten bir şekilde görmek, bir savaş filmi izlemek, bir savaş hikayesi okumak beni her daim etkiliyor. Kitaba dair en sevdiğim şeylerden biri de şuydu. Erkekler cephede savaşıyor ve bayağı askerlik yapıyorlar. Bu esnada da kadınlardan bekledikleri belli başlı görevler var. Az çok tahmin edersiniz işte. Yemek yapsınlar, yaralarını sarsınlar vesaire gibi. Ama kadınlar çok daha farklı şekillerde de ülkelerini koruyabileceklerini biliyorlar ve bütün bu kısıtlı rolleri aslında kabul etmeyip kendi bildikleri yolu izlemeye çalışıyorlar. Burada savaşın gittiği yönü, kadınların yaptıkları şeyleri vesaire tek tek anlatmak istemiyorum. Çünkü benim için okurken oldukça heyecan verici bir hikayeydi. Sizin için de öyle olsun isterim. Güçlü kadın hikayesi okumak istiyorsanız ve aslında her yerde önerilen, her yerde gördüğümüz şeylerin de biraz daha dışına çıkmak istiyorsanız, benim gibi çok da aşina olmadığınız bir kültüre dair bir şey okumak istiyorsanız kesinlikle bu kitabı öneriyorum. Bahsedeceğim ikinci kitaptan daha önce çok kısa bir şekilde bahsetmişim. Özellikle baktım ve nasıl kısa bahsetmişim diye de biraz şaşırdım. Çünkü herkesin aslında bildiği ve üzerine saatlerce konuşulabilecek bir kitap. Benim için de çok etkileyici ve geçtiğimiz günlerde kitaptaki alıntılarımı okumaya kalkıştım. Yanında böyle bir sürü post-it bulunan Damızlık Kızın Öyküsü'nden bahsediyorum. Damızlık Kızın Öyküsü aslında oldukça bilinen bir distopya fakat kitabından ziyade dizisiyle konuşuluyor. Dizisinin de çok iyi olduğunu, muazzam olduğunu, ne kadar da harika olduğunu inanın ki biliyorum. Bana biraz ağır geliyor böyle şeyleri gözle görmek ve izlemek. O yüzden ben dizisini izlemiyorum. Bunu baştan peşinen söylemek isterim. Fakat Margaret Atwood'un yazım tarzı ve gerçekten bunu bir kitap içerisinde okumanın verdiği haz bence çok daha ayrı. O yüzden Damızlık Kızın Öyküsü'nü mutlaka bu videoya koymalıydım. Damızlık Kızın Öyküsü'nün konusu ise herkes tarafından biliniyor ama yine de anlatacağım. Kadınların çok ciddi bir kısmı artık kısır ve doğurganlıklarını yitiriyorlar. Aslında belli başlı hastalıklar ve kimyasallar sebebiyle kısırlık çok ciddi ölçüde artıyor ve sadece belli başlı kadınlar doğurabiliyor. Bu kadınlar ise damızlık olarak geçiyor ve bu kadınlar askeri diktatörlükle yönetilen bir ülkede belli başlı adamların damızlığı oluyor. Bu damızlık kadınların adeta kendi isimleri bile yok. Fred'inki, Glenn'inki gibi böyle hangi komutanın damızlık kızıysalar onun adıyla anılıyorlar. O derece distopik bir dünya içerisindeyiz ve burada aslında damızlık kızlardan birinin anlattığı hikayeyi okuyoruz. Hikaye sonrasında çok daha fazla gelişiyor ve bildiğim kadarıyla dizide de çok daha ilerisine geçiliyor bu kitabın ve belli başlı Kaldırmalar aynı bin dokuz yüz seksen dörtteki gibi çok katı bir diktatörlük içinde. Bu sefer kadınlar ve doğurganlık üzerinden ilerleyen bir hikaye okuyoruz. Ben kitaptan inanılmaz etkilendim fakat dizisini izleyemiyorum. İzleyebileceğimi de çok sanmıyorum. Gerçekten psikolojik olarak mükemmel bir seviyede olmak lazım ki izlediğim şeyin tam anlamıyla distopik olduğunu, benden bağımsız olduğunu hissedebileyim ve öyle bakarak izleyeyim. Çünkü öbür türlü bu dünyayla bağlantı kurmadan böyle bir şeyi okumak ve izlemek mümkün olmuyor ve bu sefer biraz da kendinizden bir şeyler buluyorsunuz. Çok yaralı ve kırılgan hissediyorsunuz. Zaten kadınlık üzerinden şu an hala yaşadığımız şeyler malum. Dolayısıyla kitabın inanılmaz iç karartıcı bir hikayesi olduğunu söylemek istiyorum. Her ne kadar baş kaldırılar, oradan sıyrılma çabası, belli başlı savaşlar görüyor olsak da kadınlara yapılan zulmü o kadar açık bir şekilde anlatmış ki etkilenmemek mümkün değil. Genel olarak aslında Margaret Atwood'un bütün kitaplarını da bunun gibi önerebilirim. Ben geçtiğimiz günlerde Ahitleri almıştım. Hatta Carrefour'da indirimdeydi. Bayağı ucuz bir fiyata almıştım. Arada böyle Carrefour'a gidiyorsanız mutlaka bakın, ummadığınız kitaplar çok uygun fiyatlara olabiliyor. Eğer Ahitleri de yakın zamanda okuyabilirsem onu da aynı şekilde böyle bir konsepte size anlatmayı çok isterim. Birçok kadın için olduğu gibi benim için de çok etkileyici bir başucu kitabı Damızlık Kızın Öyküsü. Bahsedeceğim son kitabı geçtiğimiz günlerde tekrardan şöyle bir okudum. Çünkü ilham almaya ihtiyacım vardı ve bu hikaye bence hepimiz için çok ilham verici bir hikaye. Son önereceğim kitap Tara Westover'dan Talebe. Bu kitabı ne kadar önersek, ne kadar anlatsak azdır diye düşünüyorum. Yazarın kendi hayat hikayesi öncelikle, bu zaten çok etkileyici. Bu arada Gölge Kral'da da aynı şekilde Damızlık Kızın Öyküsü her ne kadar distopya olsa da, yani orada bir esinlenme yoktu fakat Gölge Kral'da da yazar kendi anneannesinden yanlış hatırlamıyorsam esinlenmiş ve ondan dinlediği hikayelerle bu kitabı yazmış. Onda da bayağı böyle biyografik izler var. Talebe'de ise direkt bir otobiyografi romanı okuyorsunuz aslında. Tamamen bir kendini inşa romanı. Kitabın konusu aynı zamanda Tara Westover'ın hayatı oldukça sıra dışı. Tara Westover, Idaho'nun dağlarında yaşayan bir Mormon ailesinde dünyaya geliyor ve Mormonlara dair ben daha önceden çok fazla şey bilmiyordum. Bu kitapla beraber yine öğrendim. Aynı Gölge Kral'da Etiyopya'yı öğrendiğim gibi. Mormonlar hiçbir şekilde devlete inanmıyorlar, modern tıp bilimine inanmıyorlar, eğitime inanmıyorlar. Çok katı bir inanışları var ve kendi inanışları içinde oldukça sığ, oldukça bağnaz bir hayat sürüyorlar. Tara Westover ise on altı yaşına geldiğinde artık bu hayattan sıyrılmak istediğini fark ediyor ve kendini eğitmeye karar veriyor. Biz bu kitapta aslında ana karakterin o kadar tutucu, o kadar sığ bir yerden çıkıp o kabuktan sıyrılıp kendi hayatını var edişini okuyoruz. Baştan sona aile içindeki dinamikler, baba figürü, abi figürü, her biri inanılmaz işlenmiş. Belki bu kitapta anlatılanlar iki üç kitap şeklinde bir seri şeklinde anlatılabilirdi ve dünyanın her yerinde zaten çok satanlar listesine girmiş bir kitaptan bahsediyoruz. Mutlaka bu böyle sürdürülebilirdi. Fakat yazar bunu yapmamış ve o kadar çarpıcı, vurucu bir şekilde anlatmış ki kitapta her şeyi tam da olması gereken açıklığıyla görüyorsunuz. Bütün detayları anlıyorsunuz ama hiçbir zaman bu detaylarda boğulmuyorsunuz. Yazarın kendi kendini var etme hikayesini ve oradan Idaho'nun dağlarından çıkıp da Harvard'a, Cambridge'e kadar uzanan hikayesini okuyorsunuz.
Benim için inanılmaz etkileyici bir kitaptı. Geçtiğimiz günlerde de dediğim gibi tekrardan böyle bir şey okumak istedim ve kitabı açtığımda içinden böyle özellikle altını çizdiğim kısımları okudum, etkileyici bulduğum kısımları okudum. Beni çok etkileyen bir kısım vardı. Zaten otobiyografik olduğu için böyle çok fazla spoiler verilecek bir kitap olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bunu söylerken şu an çekinmiyorum. Kitabın vereceği heyecanı bozmuyor çünkü. Kitapta çok büyük bir kaza yapılıyor ve bundan sonra bile hastaneye gitmeyi reddeden bir baba figürü görüyoruz. Ve aynı şekilde hastaneye gittiğinde sürekli huzursuzluklar çıkaran, zar zor bir şekilde tedavi ettirilmeye çalışılan vesaire. Oraları okurken şunu sorguluyorsunuz. Yani çok katı bir inancın var. Kıyamete inanıyorsun. Tamamıyla her şey senin için belli bir düzen içerisinde ilerlemek zorunda. Devlete inanmıyorsun. Eğitime inanmıyorsun ama yani canından olmak üzeresin ve yine de tıp bilimine inanmak istemiyorsun. Hani bu gerçekten çok inanılmaz bir inatçılık, inanılmaz katı bir sistem. Kesinlikle okunması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Benim için de çok ilham vericiydi. Bu üç kitapta her biri de öyleydi. Burada herkese tavsiye etmek istiyorum. Bence eğer okumadıysanız bu üç kitabın üçünü de mümkünse alın ve okuyun. Gerçekten pişman olmayacaksınız. Bir yandan Damızlık Kızın Öyküsü'nün zaten dizisi var. Fakat bu diğer iki kitabın bildiğim kadarıyla henüz bir filmi, bir dizisi vesaire yok. Her biri beynimde çok net canlanan kitaplardı. O yüzden mutlaka filmleri veya dizileri de çekilmeli diye düşünüyorum. Eğer hem Gölge Kralı için hem Talebe için böyle bir şey biliyorsanız, dizisi var, filmi var veya buna benzer bir şey izlemiştim dediğiniz şeyler varsa bana önerirseniz çok sevinirim. Çünkü izlemeyi çok isterim böyle hikayeleri gerçekten. Önerilerim bu kadardı. Sizin de önermek istediğiniz güçlü kadın hikayeleri varsa film, dizi, kitap hiç fark etmez. Aşağı önerilerinizi yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.